HZ.MUAVİYE'YE lanet caiz midir hocam?
Estağfurullah. Hazreti Muaviye radıyallahu anh Efendimiz sahabedir. Yani sahabe dediğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy katipliğini yapmıştır. Ve kendisi Ebubekir Sıddık döneminde, Hazreti Ömer dönemindeki Hazreti Ömer dünyaya adaleti ortaya koymuş ve Hazreti Ömer'in takdirini almış. Adalette zirve olmuş. Kader-i ilahi Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizle orada Hazreti Ali devlet, hilafet otoritesini kaderi ilahi kuramadığı için Hazreti Muaviye dedi ki sen burada hilafet otoritesini kur, sana tabi olalım dedi. Hazreti Osman'ın şehit olması meselesinde orada efendim böyle bir devlet başkanı şehit edilmiş. Burada kısas edilemiyor. O katiller ortada dolaşıyor. Kader-i ilahi Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz oradaki o şeyi fitne çıktığı zaman yani Hazreti Ali de olsan baş edemiyorsun. Allah fitnelerden muhafaza eylesin. Bağı azıtmışlar koca peygamberler. Yahya aleyhisselam şehit edilmiş peygamber ama böyle bir insanlar haddi aştı mı? Değerli Ahmet, Zekeriya aleyhisselam şehit edilmiş. Yapamıyor bir şey. Koca peygamber İsa aleyhisselamı öldürmeye kalkışıyorlar. Göğe kaldırılmış. Efendim ama evvelki bahsettiğimiz Yahya aleyhisselam işte insanlar çığırından çıkınca peygamber de olsan Yahya aleyhisselam gibi, Zekeriya aleyhisselam gibi şehit edildi. İsa aleyhisselam Mevla efendim refeallahu ileyh, Mevla onu göğe kaldırdı. Şimdi Hazreti Ali de o bağı dediğimiz yapıyı, otoriteyi sağlayamadı. Sağlayamadı. Hazreti Muaviye orada dedi ki sağla otoriteyi dedi. Bak orada katiller orada dolaşıyorlar dedi. Orada bir usul hatası yaptı. Yani bizim boyumuz yetmez. Ancak burada Hazreti Muaviye'yi konuşacağımız zaman Hazreti Ömer'in takdirini almış ve hayatını okuduğumuz zaman bakın hayatını okuduğunuz zaman gece kalkıyor, sabaha kadar teheccüd kılıyor. Sabah namazını cemaatle kıldırıyor, işrağı bekliyor. O sabah namazı işrağı bekleme anında devletin en önemli meselelerini görüşüyor. Ve o Orta Doğu'nun tamamında nizam ve intizamı sağlamış. Hazreti Muaviye'nin vefatından sonra orada efendim işte Emevi Abbasi devletleri kuruluyor. Bütün millet birbirine giriyor. Oradaki huzur tesis ya kargaşa var. Kargaşada muazzam bir otoriteyi tesis etmiş. Hazreti Ali'ye diyor ki şurada bir sen otoriteni bir sağla. Yani tamam sen halifesin. Yani olayı okuduğunuz zaman bunları tek tek görürsünüz. Hazreti Ali ile bir amca çocukları zaten yabancı değil bunlar birbirlerine. Bunların birbirlerine kavga etmesi mümkün değil. Ancak ortada öyle bir durum var ki, öyle bir fitne var ki fitne kazanı kaynıyor. Sanki bunlar işin başındaymış gibi. Hazreti Ali baş edemiyor, Hazreti Muaviye baş edemiyor.
Orada Hazreti Muaviye, Hazreti Ali'nin yani omuz omuza verip o işi çözebilirlerdi. Ama bu kadar konuşmak kolay mı acaba? Yani olmuyor, bir türlü bir şekilde çözülemiyor. Yani işi aşamıyorsun yani. Orada o kargaşanın önüne geçilemiyor. Mesela şimdi Irak'ta diyelim kargaşa var. Şimdi ülkemiz o Irak'taki kargaşaya gidip de orada bir araya getiremiyorsun. Çözemiyorsun işi. Buyurun çöz. Irak efendim üçe bölündü, perişan oldu. Ülkemiz dirayetli duruyor. Çözemiyorsun işin içerisinde. Daha sonra baktığınız zaman niye bunlar böyle yaptılar vesaire diye. Şimdi askerimiz gidiyor orada efendim terör faaliyetlerini ortadan kaldırıyor. Farklı bir misal oldu gerçi ama yani burada bir şahıs meselesi yok. Bir devlet var ortada. Ve muazzam bir Hazreti Muaviye orada devletin sistemini kurmuş. Hazreti Ömer'in takdirini almış. 40 yıl boyunca gece kalkıyor sabah ve bir tane fakir yetim bırakmıyor. Ondan sonra öğleyine kadar devlet işleriyle uğraşıyor. Öğleyin ikindi arası efendim kendisi Kur'an okuyor, tesbih çekiyor, ibadet-u taatle meşgul oluyor. Tabiri caizse bir karıncayı incitmiyor. Bu kadar müttaki bir yapısı var. Yani Allah'tan korkan, ahkamı dine efendim dört elle sarılmış, ulemaya hürmet etmiş, peygamberin takdirini almış, vahiy katibi, Kur'an'ın katipliğini yapmış, Hazreti Ömer'in takdirini almış. Usul hataları yapıldı. Ben şunu söylüyorum, benim ne haddimedir, ne boyum yeter, ne bir şeyim yeter. Ben bir efendim, iman ehli birisiyim. Ben fakihim, müçtehidim demiyorum. Ama üstadları tanıdım. İmam Şafii ne diyor? Efendim, elimiz oraya, o olaya bulaşmadı, dilimi de bulaştırmam diyor. Radıyallahu anh Hazreti Muaviye, Hazreti Ali kerremallahu vecihe, canımızdır, ciğerimizdir. Radıyallahu anh Efendimizdir. Hazreti Ali Efendimiz haklıdır orada. Orada bir efendim bir türlü ortası bulunamadı. Ama bakıyoruz ki birbirleriyle de herhangi bir kavgalaşma olayı yok. Yani anlaşılan o ki alt tarafta bir fitne kaynıyor. Zaten Hazreti Osman'ı şehit edenler bu işin baş müsebbipleri. Anlaşılan o ki Abdülhamit Han da olsan bakıyorsunuz devlet 31 Mart vakasında azgın millet geliyor, memleketi pare pare ediyorlar. Yani burada devletin başında otorite de olsan fitnenin önüne geçilemiyor. Orada öyle bir fitne oluştu. Ülkemizde 6 defa ihtilaller oluştu. İlk ihtilallerde bir şey yapılamadı. Farklı misaller veriyorum. Bunlar birbirinin aynısıdır demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ancak yani ben şunu söylemeye çalışıyorum. Devletin başında da olsan 28 Şubat'ta ülkemizi idare eden mesela başında Erbakan Hoca vardı. Ama bakıyorsunuz Erbakan Hoca efendim hakkı hakim kılacağım diyordu. O Kur'an kursları kapatıldı. Neticede devletin başındasın. Bak baş edemiyor. Kur'an kursları kapatılıyor. Efendim Müslümanlar hapislere atılıyor, bilmem neler yap. Niye? Ya o kadar insanlar dine taarruz ediyorlar ki, ya bakıyorsunuz yani benim adamım diyorsun, inançlı birisi işin başına geçti diyorsun, adam daha çok saldırıyor bu sefer. Yani farklı misallerle bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. İki kelimeyle bu mesele özetlenecek gibi değil ama benim gördüğüm, ben Hazreti Muaviye radıyallahu anh derim, efendim Hazreti Ali radıyallahu anhum ecmain derim. Yani burada kendi üstte değil de alttaki tabiri caizse kaynayan kazanı şey yapamadılar, kontrol edemediler. Yani nasıl olur? Nasıl mı olur? Hazreti Yahya Aleyhisselam niye şehit oldu? Koca peygamber niye baş edemedi? Zekeriya Aleyhisselam Hızar'la ikiye bölündü. Niye baş edemedi? İsa Aleyhisselam ölüyü diriltiyor. Geliyorlar öldürmeye. Mevla Teala Allah'ım iş sana kaldı dedi. Mevla Teala göğe kaldırıyor. Ya Allah Bismillah desin İsa Aleyhisselam. Kargaşaya bir şey yapamıyorsun. Onun için bizim her iftardaki duamız nedir? Allah ihtilalcilere, hainlere Rabbim fırsat vermesin. Heh.